Eee, zaten Coşkun Bey'le bayağıdır, eee, tanışıyoruz. Başka iş ilişkilerimiz oldu kendisiyle. Böyle bir,
Avukatlıktan dolayı.
Hukuksal anlamda herhalde.
evet, <laughs> böyle bir şey de olunca, teklif de olunca neden olmasın dedim.
<laughs>
Benim için de güzel bir anı olur diye düşündüm. Böyle onun s-, detaylandırmasını yaptık bugün, klibin detaylandırmasını. İşte çarşamba günü basın toplantısı var. Cuma günü de klip çekimi var. Bu şekilde olacak.
Coşkun Bey'le çalışacak olmak nasıl bir duygu peki?
Evet. E, çok güzel bir duygu. E, sonuçta Coşkun Bey her devrin sanatçısı olduğu için yani benim için çok özel bir şey olacak. Güzel bir anı olacak, güzel bir iş olacak. <laughs> Öyle düşünüyorum.
Nasıl bir klip olacak peki?
Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi ya da?
Bahsedebiliyor muyuz yoksa?
Onu ben söylemeyeyim arkadaşlar. Coşkun Bey söylemek isterse <laughs> kendisi söylesin.
Yani ondan ziyade şarkıyı ezberledin mi sen, Yalan Yılları?
Detay vermek isterse. Ben ezberledim şarkıyı.
Yalan yıllar,
Çünkü evet.
Nasıl buldunuz peki
Yalan.
yıl yıl abi.
şarkıyı?
Ee, ben
<laughs>
Her devrin sanatçısı olarak nitelendirdiniz ya.
şarkıyı evet. Ee, ya ben şarkıyı ilk dinlediğimde, e, direkt, e, şarkıyı zaten ilk dinlediğiniz zaman, e, etkisi altına giriyorsunuz ve tamamen gerçekten böyle bir eski yıllara böyle gidiyorsunuz. Eski güzel anılarınız canlanıyor böyle gözlerinizin önünde. Çok güzel bir şarkı. Yani dinleyen herkesin de aynı şekilde o hissiyatı vereceğini düşünüyorum.
Şimdi her besteci bir şarkı yaptığı zaman önce stratejiyi belirler. Ne yapıyorum ben? Ne işliyorum? Ne işliyorum? Ben son bir iki yıldır kimle görüşsem diyorlar ki ah eski yıllar, ne güzel yıllardı o. Her şey çok güzeldi, aşklar güzeldi, dostluklar güzeldi. O zaman ben düşündüm, bunu şarkı yapayım ve nakaratı güzel bir şarkı çıktı. Oku, okur musun şarkıyı?
Evet. Yok, şu an <laughs>
<laughs> Yalan yıllar, yalan yıllar, ne güzeldi eski yıllar.
Şu an koyayım.
Anıları düşündükçe ağlatıyor bu şarkılar. Yalan yıllar, yalan yıllar, ne güzeldi eski yıllar.
<laughs> Çok seviyorum.
Anıları düşündükçe ağlatıyor bu şarkılar.
Hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok
Çok
Görüşmek
sağ olun.
çok naziksiniz burada.
üzere.
Bir basın toplantısı gibi oldu gerçi ama e, ama çarşamba günü kesin bekliyorum, sürprizler var.
<laughs> Evet. <laughs> Biraz öyle.